Bunu alırsan kız kardeşin artık benim.
Oo.
Kardeş ayağı götü
O zaman o zaman <laughs> kardeş ayağı göt ayağı.
Bak Ama benimkini sana vereyim, olur mu?
Borsa kaplanı.
Ya bir sus amına koyayım.
Benimkini duyunca nasıl bırak?
Borsa kaplanı tanıyor musun?
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Ben ben tanıyorum ben tanıyorum.
Hızlı hızlı.
Kanka yapma onu.
Borsa kaplanı. Gelecek nesiller o adama atam diyecek ya.
Kanka atam zaten.
O benim
Şu anda atam.
Atam benim. Kral.
Ne diyor bunlar?
Borsa kaplanını biliyor musunuz mu Twitter'da? Kanka şey şey mimini biliyor musun?
Yüzü ben taktım herhalde sana.
Gelecekteki karınızı, gelecekteki Sikerken siz başkalarının gelecekteki karısını sikemiyorsanız buna dram
Ee, aynen.
Hadi hadi hadi.
Ya şimdi bakın ben e, muhtemelen erken çıkacağım oyundan. A F K kalacağım, haberiniz olsun.
Sen de erken çıkma hastalığı var.
İkincisi, ikincisi, ha?
Sen de erken çıkma hastalığı mı var? Erken çıkma.
Niye oğlum? Ha, öyle ama hangi anlamda onu bir sor.
Erken çıkma hastalığı.
Erken çıkma hastalığını ilk defa duyuyorum amına koyayım.
Keşke bıçaklasaydım, içimde kaldı şu an.
İçinde kalsın, boş ver. <laughs> Ya Allah. Ya ne bak senin Ya oğlum bak bunu diyeceğini biliyordum.
İçinde mi kalsın, dışında mı kalsın?
Delirdim.
Yapma şunu, yapma. Gösterme gösterme. Reyna gösterme. Ya Reyna mal mısın oğlum?
Bağırma.
Yapma şunu, yapma.
Hayır.
Ben çok zekiyim.
Kardeşin varsa senin yerine o gelsin, daha iyi oynar diyecek.
Benim kardeşim oyun oynamıyor.
Hadi, hadi, hadi.
ben yobazım, tamam mı bak.
Gel önüme gel.
Benim kardeşim kardeşim sokağa çıkamaz.
Benim mezhebim geniş ya.
Birazcık daha large olalım, genişleyelim.
Benim benim kardeşim sokağa çıkamaz. Öyle bir hakkı yok.
Mezhebi geniş olacaksın.
Yani Servet'ciğim benim bu tür konulara itirazım var.
Benim bu gibi konulara itirazım var işte sen.
O seri kızları da seri.
İstiyorsanız ekleyeyim. Ekleyeyim de yani geleceklerini. Kanka onlarda biraz göt kalkıklığı var hissettim yani. Kızların hepsinde o var. Geldiler amına koyayım.
Süper tespit.
Benim öngörü mükemmel.
Tek level bizde var.
Var amına koyayım. Tam başla, tam gaz aç, tam gaz değil. Adanalı kardeş açıyor.
Kimler nerede burada şimdi?
Beyler ama bak sonra Adana ikiniz pre misiniz?
biz Adana'dan Evet.
Adana'da.
Evet.
Nutella'm senden beklemezdim.
Karşılaşma bulundu.
Neden?
Öyle beklemezdim senden.
Ne oluyor Adana olunca ne oluyor yani?
Allah'ı var, Adanalılar iyi değiller.
Yani, yani doğru, doğru aslında.
Şaka yapıyorum şaka.
Yok doğru doğru.
Bak mesela ben Kürdüm mesela. Bir şey diyor muyum mesela?
Neyse.
Irkçılık yapıyor musunuz mesela? Ben Kürdüm mesela yani.
Niye onu bastırarak söylüyorsun? Kürdüm.
Türk, Kürt kardeştir.
Kürdüm kardeş.
Ayrım yapan Kürttür.
<laughs> Evet. <laughs> Yok kanka, Ermenilerle Türkler kardeştir. Ayrım yapan Kürttür.
Ördekle şey yakamam güzeli siz neredensiniz?
Dürüst cevap verin. İstanbul atın amına koyayım.
Nereliyim dedi?
Irkçılık görüyorum ya.
Konyalısın.
İçtim şarabı, şey yaptım arabı.
Anlayın ama.
<laughs> Ya Cemal sen <laughs> delireceğim. Sen beni duymadın mı?
Duyuyorum hacı.
Niye cevap vermiyorsun?
Oğlum veriyorum lan.
Oo karşıya bak. Hacı ya keşke grubu on kişi falan yapabilsek.
Vallahi teşkilat kursak öyle.
Ee,
Sesim benim.
<laughs> Geliyor geliyor.
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Sesine sıçıyor.
Nasıl, ne demek gelmiyor ya? Gelmesi lazım.
Biraz daha sokman lazım mikrofon ağzına.
Böyle gırtlağını sokarsan duyabiliriz. Yok hala gelmiyor. Ben duyamıyorum.
Delireceğim.
Sıçmayın gençler. Ya şimdi bakın ben e, muhtemelen erken çıkacağım oyundan.
Gel.
A F K kalacağım, haberiniz olsun.
Sende erken çıkma hastalığı var.
Neyse, hallederiz.
İkincisi, ha?
Sende erken çıkma hastalığı mı var? Erken çıkma.
Niye oğlum? Ha öyle ama hangi anlamda onu bir sor.
Erken çıkma hastalığı.
Erken çıkma hastalığını ilk defa duyuyorum amına koyayım.
Erken bir şeyler çıkartıyorsun.
Adam- Adam gırgır şamata
Erken çıkmış.
Bence normal öyle, ona erken diyorlar bence.
Titriyorsun.
Kanka erken bir şey yok ki amına koyayım. Çünkü hava soğuk. Icebox'tayız ya. Espri espri. Ördek ördek slow.
Tamam sus sus Mert ya.
Baba götü amına koyayım.
Tamam sessiz ol çocuğum.
Allah.
Ya bana niye böyle denk gelmiyor?
Bu yüzden diyorum.
Ya.
Bu yüzden diyorum.
Bir düşman kaldı.
Bana adam bir saniyede headshot atıyor.
Diyeceğim korktum. Adam bizden çıkınca.
Seç.
Seç zannettim onu ben.
Allah.
Keşke bıçaklasaydım, içimde kaldı şu an.
İçinde kalsın boş ver.
Ya.
<laughs> Ya Allah. Ya ne bak senin yüzünden Ya oğlum bak bunu diyeceğini biliyordum.
İçinde mi kalsın, dışında mı kalsın?
Delirdim.
Yapma şunu yapma. Çık çık çık. Çık çık. Gösterme gösterme. Reyna gösterme. Ya Reyna mal mısın?
Bağırma.
Yapma şunu yapma.
Ne yaptın?
Önünde önünde.
Hacı adam çok iyi ya, bayıldım.
Adamın nerede olduğunu bile bile arkana dönüyorsun adama.
Gruba konuşuyorsun bana hediye.
Ne güzel deliriyor ya.
Allah'ım sen bizi Kürtlerin gazabından koru.
Çok şey oynuyor böyle.
Mert.
Yaşayarak oynuyor.
Bir kişi vurmuş.
Efendim.
Vallahi.
Evet, tamam. Bak sussam konuşmam ben ama.
Ezik dedi lan.
Gençler ben susarsam konuşan bir insan değilim.
Lan hayır ya. Kill
Ben Hakkari'de bir Kürdüm. Yani.
Aa, Hakkari'de
Aşiret, aşiret falan yani anlıyor musun?
O kavga olunca seni çağırayım o zaman ya.
Kavga olunca değil canım.
Abi kardeşim var mı?
<laughs> Yani aşiret, keleş falan, A K kırk yedi anladın mı?
Keleş burun.
A K kırk yedi.
Bana fındık burunum dedi. Oysa benim burnum keleş.
Keleş.
Yaptım. Benim burnum fındık bu arada.
Kötü bir espriydi.
Oğlum bunlar bence mal.
Değil.
Neyse.
Benim burnum, benim burnum keleş.
Ay sen hemen
Hadi hadi hadi.
Benimki fındık.
Ben Jet'i sevdim.
Alın ne yapıyorsanız yapın gençler.
Benim doğduğumda burnum görünmüyormuş.
Yerdesin.
Yok amına koyayım.
Voldemort sen.
Burnumu yemişler. Ananı s***
Gerçekten ama.
Ya inanmıyorum, siktir git gerçekten.
Kız orada V S
Bir düşman kaldı.
Aga adam burada amına koyayım. Adam neredesin amına koyayım? Adam yok oldu.
Ben yerde adam çıkıyor bu arada.
Jet seni adam sandım ya.
Ayıp ettin. Ayıp ettin, Hakkari'yi karşına aldın.
Bu lafın altına kalacağım ha.
Şimdi Kalacağım ha.
Oğlum yiyorsa Adana'ya gel lan.
Önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Kardeş Adana'ya gelin be.
Oğlum yiyorsa gel lan.
Seyhan çocuğuyuz. Çukurova Seyhan.
Kürt vibe'ı.
Hızlı hızlı.
Aga Hakkari'liyiz ya. Lanet olsun ırksal bir şey ya.
Az kaldı.
Hakkari'de yaşanır mı?
Bakıyorum buraya.
Ben şuradaki adama kafa
Harbi lan yaşanmaz ha düşününce.
Ben öldüm amına koyayım. <laughs> Önümdeki adamı vuramadan öldüm, çok koydu. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Çekilin yoldan.
Ya Allah'ım. Reyna kör müsün amına koyayım? Yani gerçek benim karışım benim karşıma böyle böyle killer gelsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Ne onun bir dakika.
Güzel Güzel.
Yalan.
Kardeşin var mı?
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Niye?
Kız olacak ama.
Alabilirim.
Var mı?
Kime ne lazım?
Niye?
Sordum öyle, var mı?
Niye?
İstiyorsan sen olabilirsin.
Allah Allah, salak lan bu.
<laughs> Laf çok laf sokacaktın değil mi?
Hayır.
Ben çok zekiyim.
Kardeşin varsa senin yerine o gelsin, daha iyi oynar diyecek.
Ha. Benim kardeşim oyun oynamıyor.
Hadi, hadi, hadi.
ben yobazım tamam mı bak.
Gel önüme gel.
Benim kardeşim benim kardeşim sokağa çıkamaz.
Benim mezhebim geniş ya.
Birazcık daha large olalım, genişleyelim.
Benim benim kardeşim sokağa çıkamaz. Öyle bir hakkı yok.
Mezhebi geniş olacaksın.
Yani Servet'cim benim bu tür konulara itirazım var.
Benim bu gibi konulara itirazım var işte sen.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Oy lan.
Şimdi düşünce işte ne yapalım?
Gel gel. Lan karşıdaydı lan. Karşıda karşıda. Bak oradan beni bir vurdu.
Arkadaşlar sıçtın mı?
Evet.
Göremedim acıyı.
Bunu alırsan kız kardeşin artık benim.
Oo.
Kardeş ayağı götü.
O zaman o zaman <laughs> kardeş ayağı göt ayağı.
Bak kardeşinden kurtulacaksın. Ama benimkini sana vereyim olur mu?
Borsa kaplanı.
Ya bir sus amına koyayım.
Benimkini duyunca nasıl bırak?
Borsa kaplanı tanıyor musun?
Taraf değiştiriliyor.
Ben ben tanıyorum ben tanıyorum.
Hızlı hızlı.
Kanka yapma onu.
Borsa kaplanı benim
Gelecek nesillere o adama atam diyecek ya.
Kanka atam zaten.
O benim
Şu anda atam.
Atam benim. Kral.
Ne diyor bunlar?
Bu Twitter adam.
Borsa kaplanını biliyorsunuz mu Twitter'da?
Benim işte o hesap benim.
Kesin araştırın kesin.
Pro uçan kaplan var.
Süper bir hesap.
Pro uçan bir kaplan var. Profil fotoğrafında.
Ben kaçar.
Twitter kullanmıyorum bu arada, ben Redditçiyim de.
Ben hayatımda hiç Twitter falan kullanmadım.
Ben de kullanmadım.
Instagram'da hesapları var ya. Fan hesabı, onları takip edin. Borsa kaplanı.
Kanka şey şey mimini biliyor musun?
Yüzüğü ben taktım herhalde sana.
Gelecekteki karınızı, gelecekteki
Vallahi ya.
Ee, aynen.
Kerken siz başkalarının gelecekteki karısını sikemiyorsanız buna dram
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Sage var önünde. Bıçak atsana amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Geri bas.
Sen atamazsın ama.
Oğlum.
Lan gördün geri zekalı ya amına koyayım. Saçma bir.
Bir dakika ben hemen iki dakika gidip geliyorum.
Koş koş.
Gelmesen de olur aslında ama. Beyler ne çeksek?
Can alırım.
Ben kaçar.
Ne yapsaksa?
Ne yapsaksa? <laughs> Sage sen nerelisin? Ben senden bir Diyarbakır şey aldım, vibe aldım.
Konya.
Konya. Ananı sikeyim. Terk et burayı, terk et ananı
Trabzon.
Ananı sikeyim. Kanka yapma vallahi yapma. Harbi yapma. Kardeşim olsa sevmem amına koyayım.
Silahımı çalacağım ama. Neredesin?
Ya geri zekalı bunlar amına koyayım.
Ortada
Pompalıyla adamın üstüne koşuyorum. Geri zekalının hala sikinde değil.
Ee, adam yeni başladıysa ne olmuş yani?
Kardeşim ben manuel seviyorum ya.
Bunu böyle okşayacaksın.
Lan Jet altında lan.
Orada.
Ben vurayım
Kim altımızda hacı?
Ayakta kalan son
Ben kafasına vurdum. Kafasına vurdum. Bir oyun çevirmişim orada.
Ente.
Kafasına vurdum.
Ya o kadar vurdum kırk dört yemiş.
Bıçaklara da dikkat.
Ne kadar az.
Hiç iyi değil.
Değil mi?
Gençler bu el gidebilirim, haberiniz olsun.
Hadi hadi
Lan nereye lan? Satıyor mu lan bizi?
Kardeş nereye la? Haydi kardeş. On smoke kardeş bak. Sonra sikeyim ketaba.
Lan hadi la.
Gelmesen de olur dedim.
Oğlum belediyelerine gel lan.
Kardeş.
Reyna sen bana küsmüşsün değil mi?
Oğlum ben ne kadar kötü oynuyorum lan.
Sırf Kürdüm diye bana küstün değil mi?
Hayır.
Evet.
Evet. Haklı bence.
Ben ırkçıyım. En azından ben yalan atmıyorum.
Oylar H D P'ye.
Evet. Evet.
Yeşil Sol Parti kardeş. Ya dur karı ya.
<laughs> Dur karı.
Birine mi?
Karı dur sen.
Karı değil arkadaşlar.
Saldıran başlangıcında düştü.
Kadın, ben bunu kaç kere söyleyeceğim?
Ya ananı sikeyim yeter. Ananı sikeyim silahım yokmuş. Kaç kaç kaç. Ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım.
Ya hayır hayır. Ben alacağım, dur.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
O kadar
Oğlum az önce bunlar bizden kötü oynuyordu. Şimdi ne oldu ya?
Aa, aldım ben aldım ben aldım ben aldım. Ben aldım.
Vallahi götü alıyor herhalde.
Şerefsizsin tamam mı? Değil mi?
Ne?
Değil mi?
Ee, ben o vibe'ı alıyorum.
yirmi beş yaşındaki bir abi vibe'ını alıyorum şu an senden.
Kaç yaşındasın? Rap.
Ben kaç yaşındayım sence?
Bende ne vibe'ı var?
Sen de elli yaşındasın.
Lan ayıp lan.
elli mi? <laughs> Kanka Adana dolunca otomatik öyle oluyor amına koyayım.
Kaç yaşındasın?
Şaşırmamak lazım.
Vibe ne ya? Türkçe kullan.
Gençler kaç yaşındasınız?
Vibe şey demek, Android
Kardeş.
Biliyorum, biliyorum ne
Lan oğlum
yani.
olduğunu da yani.
kaç an kardeş kaç an
Ha, tamam o zaman ne soruyorsun?
Jet kaç yaşındasın?
Yani boş değil, Türkçe kullan.
Ananı sikeyim ya. Benim annem beni geç yazdırmış biliyor musunuz? O zamanlar Kürt devleti var falan yani.
İmdat.
Saçma saçma olaylar arkadaşlar.
Git başımdan.
Bir senin yaşını
Kürt olmak kolay değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
söyledim, sen bize hayat hikayeni anlatıyorsun ya.
Spike ortada düştü.
Sage aldın. Arkam var amına koyayım. Allah'ım.
Bak nasıl geçiştiriyor.
Allah'ım yardım. Bış geliyor, bış geliyor, bış geliyor, bış geliyor.
Hadi kız. Yaparsın.
Yapamaz amına koyayım, yapamaz.
Döverim seni, sus. Helal.
<laughs> Duvarın kalite tecavüz. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
Seri seri seri.
Yok ben çıkayım öyle gelin.
Lan ayıp lan.
<laughs> Yok. İyi oyunlar size.
Şey alayım mı? Kardeşim alabilir miyim?
O seri al.
Seri. O şeker, Nutella şeker.
Hakkari'de herhalde internet kayboldu.
Hakkari şey P K K salladı köye herhalde. İnsan bir şeyler video alıyorum diye.
Eleman baktım kafa böyle direkt aldım videoya.
Oğlum Mert gitti ama niye biz bunu aldık ya?
Sen rahat olacaksın.
Ya bu Mert yoksa iptal edelim. Mert, Neredesin?
Devam devam.
Mert, Mert, hop neredesin? Oğlum Mert yok.
Ötükende cenk olur, ötükende cenk olur yiğitleri, merid olur yiğitleri, merid olur.
Şey de yok. Kardeşimle gitti.
O da yok.
Kalan sahalar bizim ya.
Ya ben onun bilgisayarında ben seçerim de.
<laughs>
Seçeyim mi?
Seri seç.
Kim oynayacak peki o seçse?
Dur.
Ali sen de seç.
Peki sen, sen seçtikten sonra kim oynayacak peki o bilgisayarda?
Yine ben oynayacağım.
<laughs> Tamam. Saçlar felaket olmuş. Sen yaşlanmışsın ha.
Kızıyor bana şu an.
Ama iyi bir şey yani otuzlarında göstermek.
Hacı ne diyorsun lan?
Abime dedim de yaşlanmışsın dedim.
Lan ayıp lan, öyle denir mi lan?
Oğlum gerçekler. <laughs> Ama güzel olmuş yani.
Nasıl güzel oğlum?
otuzlarında oğlum otuzlarında ben olsam otuzlarındaki halimi çok merak ediyorum. Keşke otuzlarıma gelsem bir an önce de otuzlarımda göz.
Ya bırak oğlum, deli misin Allah aşkına?
Oğlum otuzlarda herkese yakışıklı oluyor böyle olgun tam.
Ya bırak.
Ya sen sen bilmiyorsun oğlum. Bak ben mesela hep otuzlarımdaki halimi çok merak ediyorum.
Takımı güzel değil mi?
Yok, ben takımı sevmiyorum, kötü.
Olsun yani güzel bir şey. Sen tıraş etmemişsin herhalde ondan yanları.
Ee, şimdi kaç yaşındasın?
yirmi.
Tamam. yirmi dört yirmi beş oldun mu? Diyeceksin ki lan keşke on sekiz on dokuz.
Ya bırak Allah aşkına.
Vallahi bunu unutma.
E, öyle olacak oğlum zaten.
Kim
<laughs> Cemal he öyle oğlum diyor.
Karşılaşma bulundu.
yirmi dört yirmi beşte bunları hissedecek.
Ben şu an on üç yaşında olmak istiyorum hacı.
<laughs> Ben şu an on üç yaşında olmak istiyorum diye.
Cevali biraz erken başlamış.
Delireceğim zaten bu Cemal'in şeylerine.
Bak beni vurmayın, tamam mı?
Savaş. Bu senin için kardeşim.
Vuranı dövüyorum.
O emrin olur.
Bitti.
Beni de vurmayın.
Ha tamam.
Bak burada Reyna bana.
Öz.
Geber.
Reyna, Reyna.
Aa, beni niye vurdun?
Affetmem.
Beni vurdun. Döveceğim seni.
Kimi dövecek?
Ben hacı.
Dövsün hacı.
Gel versus.
Gördüm şu an. Ay, senin yüzünden öldüm. Ama sana vurmamıştım bak. İstesem öldürürdüm.
<laughs> Şey aklıma geldi. Kanzi istesem çok sevgili yaparım ya.
<laughs> İstesem bir sürü sevgili yaparım diyordu. Bir de bir sürü ha. Bir tane de değil.
Ee, bir sürü.
<laughs> Deli ya.
Ah be tatlı.
Bir şey diyeceğim.
Lan oğlum görmedim lan.
Sonuncuyu da ölebilir misiniz bana?
<laughs>
Hemen.
Rezil oluyorum.
Ölüm başına vurma demek de valla.
Harbi.
Ayıp vereceğim bir de. O kadar adam var.
Oğlum iyi vuruyor lan Sky. Oha.
Yapma, yapma, yapma. Yapma, bırak. Ya.
Şimdi çürü.
Lan oğlum ne oluyor lan? Hemen vuruyorsunuz beni.
Üç can.
Sinirimi bozdun şu an. İnşallah kaybedersin.
Lan nasıl vurdum?
Jet senden daha iyi oynuyor.
Oğlum sen de beni vuruyorsun işte böyle.
Böcek. Ezip geçiyor.
Sen çok hızlı vurdun ama bu sefer hacı.
Beni vurarak kill kasıyorsun bu arada.
Jet geçti beni ya.
Sık bakayım, sık bakayım. <laughs> Sık bakayım.
İyi oldu.
Beş dakika kaldı.
Oğlum <laughs> öldürdü ya.
Geçti. İyi oldu sana.
Bizim ma mouse'u görsen var ya.
Ah be, ikinci oldum ya.
Birinci olamadım mı?
İyi oldu sana.
Üzücü. Ezip geçiyor.
Tüh be.
Ben çıkıyorum.
kırk sekiz dakika.
Görüşürüz size.
Yine, yine ikimiz kaldık hacı.
Ayıp etti.